6 Temmuz 2025 Küp Gölü. Oo.
Minnak kuş yavruları. Yumurtaları da görüyorsunuz. Bu yüksekliğe özgü harika çiçekler var. Doğal sukulentler. Minik bir mağaraya 6 kişi sığındık. Felaket dolu yağıyor. Gök gürültülü dolu.
Onun için kaybolsak hep birlikte. Kaybolmaz da inşallah. Hedefimiz şuradan. Yatay bir şekilde Küp Gölü bu tarafa gelir. Bu şekilde tırmanışı gerçekleştireceğiz. Tek sıra halinde. Öncü benim artık şeydir. Bimin hocamdır. Sizden ricam acele etmeyelim. Yani kesinlikle ileri geçmeyelim. Ağır ağır.
Baycanı öne bırakma.
Gel gel. Yakışıklı. Müdürüm sen mi veriyorsun? Bak, bazıları bozuksa sen onları dikkate atma. Öncük nasıl gelirse sen öyle.
Iğdır Dağcılık Bisiklet Spor Kulübü olarak Ağrı Dağı Küp Gölü 3600 rakımlı Küp Gölü'ne tırmanış gerçekleştiriyoruz. Şu an 2700 rakımındayız. Manzara harika. Hava mis. Evet. Hemen yanımda grubumuzun en genç üyesi, kulübümüzün en genç üyesi Alparslan var. Alparslan nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
<laughs>
Başka bir şey gelmez. Öyle koy. Koy da. Babacığım. İmdat. Oğlumla ben bir fotoğrafı çek ya. Gel. Böyle koyunlara hamza alalım da.
Birazdan göz gözü görmeyecek. İki devlet, tek millet. Yaşa Azerbaycan, yaşa Türkiye. İmdat kardeşim. 2800 rakımda minnak kuş yavruları. Yumurtaları da görüyorsunuz. Hay maşallah.
7 Temmuz 2025 Ağrı 3400 yaklaşık. Dolu ve yağmura yakalandık.
Evet.
Sağlam.
Doluya yakalandık. İdabis dağcılık. Hele bana bir baksana. <laughs> Abla kalk. <laughs> Doluya yakalandık arkadaşlar. Oğlum kalkın, bir şey olmaz. Brandayı Allah'tan bulduk.
Şu an 3500 rakımda doluya yakalandık. <laughs> Bir saat içerisinde 4 mevsimi birden görmeniz mümkün. Ağrı Dağı'nın eteklerinde. Evet. Anam anam anam, saklanın. Evet. Ağrı Dağı etekleri 3600 rakımda.
Burada gece kalsak donarız.
Minik bir mağaraya 6 kişi sığındık. Felaket dolu yağıyor. Gök gürültülü dolu. Ağrı Dağı etekleri 3600 rakımda. Bu yüksekliğe özgü harika çiçekler var. Doğal sukulentler.
İşte Ağrı Dağı'nın yamacındaki Küp Gölü dedikleri yer. Küp Gölü. Bugün 7. ayın 6'sı 2025. Küp Gölü'nü gezmeye geldik arkadaşlarla. Kar yağmasına şahit olduk. Hem havada çok soğuk. Her taraf kar.
6 Temmuz 2025 Küp Gölü. Oo. Çektim ama çok tehlikeli bir şey yaptım. Bir şeyler çarptı ama videoyu tekrar izleyip bakacağım. Haydi bakalım.
3500 rakımda inişteyiz. Bulut adeta yeryüzüne inmiş. Sis demiyorum ben buna. İmdat kardeşimle.
Merhaba.
Sondan gidiyoruz. <laughs> Soncuyuz, artçıyız.